Bugün sizi Antik Mısır'ın en ilginç dönemlerinden birine götürüyoruz. Amarna mektuplarının peşine düşüyoruz. Bu mektuplar, firavunların gizli dünyasına, bir imparatorluğun nasıl çalkantılı zamanlar geçirdiğine dair bize inanılmaz ipuçları veren gerçekten de muhteşem bir keşfin hikayesi. Bir anlığınıza hayal edin, krallar arasındaki o inanılmaz pazarlıkları, valilerin çaresizce yazdığı yardım mektuplarını, koskoca imparatorlukların kaderini belirleyen kişisel kaprisleri, bütün bunları ilk ağızdan okuyabildiğinizi düşünün. İşte bu, on dokuzuncu yüzyılın sonlarında Mısır'da gerçekten de yaşandı. Gelin bu inanılmaz hikaye nasıl başlamış, hep beraber bakalım.
Evet, ilk bölümümüz kumdaki keşif. Her şey aslında tamamen bir tesadüfle başladı. Biliyorsunuz, tarihi değiştiren o büyük anlar bazen hiç planlanmaz, birdenbire olur. İşte bu da tam olarak öyle bir hikaye.
Takvimler bin sekiz yüz seksen sekiz yılını gösteriyor. El Amarna yakınlarında Mısırlı çiftçiler tarlaları için gübre toprağı kazarken tesadüfen çürümüş ahşap sandıklar buluyorlar. İçleri de yüzlerce kil tabletle dolu. Tabii o an ellerinde ne tuttuklarının zerre kadar farkında değiller.
Evet, aynen öyle. Bu sıradan çiftçiler farkında olmadan Firavun üçüncü Amenofis ve onun meşhur oğlu dördüncü Amenofis'in yani Akhenaton'un bütün resmi yazışmalarını bulmuşlardı. Bir imparatorluğun bütün diplomatik sırları o an gün yüzüne çıkmıştı. Bu kelimenin tam anlamıyla tarihi yeniden yazdıracak bir keşifti.
Gelelim sıradaki bölüme, gücün dili. İyi de bu tabletler tam olarak neydi ve bize neleri anlatıyordu? Aslında bu sadece bir mektup koleksiyonu değil. Bu, o dönemin güç dinamiklerini, uluslararası ilişkilerini anlamamız için bize verilmiş bir anahtar gibi. Bakın, buradaki detay çok ilginç. Mektuplar Mısır'da bulunuyor ama Mısır hiyeroglifleriyle değil, Babil çivi yazısıyla yazılmış. Neden diyeceksiniz? Çünkü o dönemde, yani milattan önce bin dört yüzler civarında bütün Yakın Doğu'nun ortak diplomasi dili, bugünün İngilizcesi gibi Akkadçaydı, yazı sistemi olarak da çivi yazısı kullanılıyordu. Arşivin içeriği gerçekten de inanılmaz. Düşünsenize, bir yanda Babil ve Mitanni gibi büyük kralların Firavun'la eşit seviyede pazarlık yaptığı mektuplar var. Diğer yanda imparatorluğun en uzak köşelerindeki küçük valilerin yazdığı sadakat yeminleri, acil yardım talepleri var. Hatta katiplerin pratik yapmak için kopyaladığı mitolojik metinler bile bu arşivin bir parçası.
Ve bu yazışmaların merkezinde birbirine taban tabana zıt iki firavun var, baba ve oğul. Baba, üçüncü Amenofis, Mısır'ın gücünün zirvesinde diplomasiyi ve ihtişamı çok iyi kullanan bir kral. Oğlu Akhenaton ise Mısır'ın bütün dini yapısını yerle bir eden, dikkatini imparatorluğun sorunlarından tamamen kendi devrimine çevirmiş radikal bir kişilik. İşte bu iki farklı yönetim tarzının izlerini mektuplarda çok net bir şekilde görüyoruz. Şimdi de gelelim kralların taleplerine.
İşte burası işin en heyecanlı kısmı. Bu mektuplar sayesinde büyük güçler arasındaki o yüksek riskli diplomasiye, kralların birbirleriyle nasıl pazarlık yaptığına, bazen ne kadar kişisel, bazen de ne kadar küstah olabildiklerine şahit oluyoruz. İşte bu, Mitanni Kralı Tuşratta'nın mektuplarındaki en ünlü cümlelerden biri. O dönemde herkes Mısır'ın ne kadar zengin olduğunu biliyor. Çünkü Nübya'daki altın madenleri sayesinde Mısır adeta bir altın deposu. Ve tabii ki diğer krallar da bu zenginlikten pay istemekten hiç çekinmiyor. Bu tek cümle aslında dönemin bütün uluslararası ilişkilerini özetliyor. Mısır'ın altını ve komşularının bitmek bilmeyen iştahı. Bu da diplomasi ile kişisel ilişkilerin ne kadar iç içe olduğunu gösteren harika bir örnek. Firavunlar kendilerini ilahi soydan gördükleri için kızlarını kolay kolay yabancı krallara eş olarak vermiyorlar. Babil kralının bu cevabı ise hem çok zekice, hem alaycı, hem de bir o kadar pragmatik. İşte size antik diplomasi. Kişisel hakaretle pratik çözümün bir arada olduğu son derece insani bir arena.
Ve bu olay, bu olay Akhenaton'un dış ilişkilere ne kadar kayıtsız, hatta ne kadar küçümseyerek yaklaştığını mükemmel bir şekilde özetliyor. Babasının söz verdiği saf altından heykeller yerine ahşap üzeri altın kaplama heykeller gönderiyor. Böyle yaparak hem müttefikini aşağılıyor hem de Mısır'ın itibarını hiçe sayıyor. Kısacası bu mektuplar bize antik diplomasinin günümüzden pek de farklı olmadığını gösteriyor. Kişisel hırslar ve maddi çıkarlar üzerine kurulu bitmeyen bir pazarlık.
Peki, kraliyet saraylarında bütün bu diplomatik çekişmeler yaşanırken, İmparatorluğun Suriye ve Kenan gibi uzak topraklarında işler nasıldı? Tek kelimeyle özetlemek gerekirse, tam bir kaos. Şimdi dikkatimizi oraya çevirelim. Sahada üç ana oyuncu var. Aziru, Mısır'a bağlıymış gibi görünüp aslında perde arkasından kendi krallığını kurmaya çalışan kurnaz bir vali. Gebal valisi Ribaddi, Aziru'nun bu genişlemesinden en çok zarar gören ve Firavun'a sürekli yalvaran sadık bir hizmetkar. Ve bir de Habiruvar var. Kim oldukları tarihçiler arasında hala tartışma konusu olan bu gizemli topluluklar, bölgedeki otorite boşluğundan faydalanıp istikrarsızlığı daha da körüklüyor.
Bu mektuplardaki en dokunaklı anlardan biri, Aziru tarafından kuşatılmış Tunip şehrinden gelen bu yakarış. Bu satırlar, yaşanan dramın insani boyutunu o kadar net ortaya koyuyor ki, bu sadece harita üzerinde bir toprak kavgası değil. Şehirler kuşatılıyor, insanlar ölüyor ve Mısır'a sadık olanlar kendilerini tamamen ama tamamen terk edilmiş hissediyorlar. Firavun ise bambaşka bir dünyada.
Peki, Mısır neden imparatorluğunun alevler içinde kalmasına böyle göz yumuyordu? Cevap, sapkın Firavun'un saltanatında. Yani Firavun Akhenaton'un Mısır'ın binlerce yıllık dinini alt üst eden o radikal reformlarında gizli. Akhenaton, tarihin belki de ilk monoteist devrimlerinden birini gerçekleştirdi. Güçlü Amon rahiplerini ve geleneksel tanrıları bir kenara itti. Tek tanrı olarak güneş diski Aten'i ilan etti. Adını bile Aten'in hizmetkarı anlamına gelen Akhenaton olarak değiştirdi ve sadece bu yeni dine adanmış yepyeni bir başkent inşa etti. Bütün enerjisi, bütün devlet kaynakları bu devrime odaklanmıştı.
İşte bütün meselenin kilit noktası bu. Akhenaton kendi dini vizyonuyla o kadar meşguldü ki, imparatorluğun dört bir yanından gelen ve şehirlerimiz düşüyor bize asker gönderin diye yalvaran mektuplar onun için hiçbir anlam ifade etmiyordu. Yani Firavun'un kişisel devrimi, imparatorluğun sadık müttefiklerinin feda edilmesi anlamına geliyordu.
Ve böylece son bölüme geliyoruz, Kayıp Bir Dünyadan Mektuplar. Sonuç olarak Akhenaton'un devrimi onun ölümüyle sona erdi, yeni başkenti terk edildi ve o paha biçilmez arşivler kuma gömüldü. Peki binlerce yıl sonra bu tesadüfi keşif bize ne miras bıraktı?
Bu mektuplar gerçekten paha biçilmez. Neden? Çünkü bize ders kitaplarının o kuru anlatımının çok ötesinde yaşayan, nefes alan bir tarih sunuyorlar. Kralların açgözlülüğünü, valilerin korkusunu, siyasetin acımasızlığını ve bir imparatorluğun yavaş yavaş nasıl çözüldüğünü ilk ağızdan dinlememizi sağlıyorlar. Özünde Amarna mektupları, tarihin sadece büyük olaylardan ibaret olmadığını, korku, hırs ve umut gibi insani duygularla şekillendiğini bize hatırlatan eşsiz bir kanıt.
Ve bu da bizi şu harika soruya getiriyor. Eğer tamamen tesadüfi bir keşif, tarihi bu denli yeniden yazabiliyorsa, acaba kumların altında daha ne gibi kayıp arşivler gömülü? Belki de tarihin en büyük sırları hala birilerinin kazmasını bekliyor, kim bilir?
Bu derinlemesine incelemeyi izlediğiniz için çok teşekkürler. Eğer bu tür içerikleri seviyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, görüşlerinizi yorumlarda bizimle paylaşmayı ve bu çalışmayı beğenerek bize destek olmayı unutmayın. Bir sonraki keşifte görüşmek üzere.